Selamlar arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sismik sensörü nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Nasıl bir sistemlerle birleştirebileceğinizi göstereceğim. Ben şu an mesela burada örnek olarak C4 atıldığı zaman, C4 veya roket atıldığı zaman bunu tespit ederek, algılayarak evdeki tüm kapıları kapatan ve Discord'da bir bildirim gönderen sistemi ayarladım. Mesela hemen gösterelim. Evimize raid'e geldiler, bir C4 attılar. Bakın şu kapılarımız açık bizim. Şu karşıda otomatik kapı kaldırım, kapatma, şu da bizim bildirim gönderme. Bakın kapılarımız kapandı. Bildirimimiz gönderildi. Burada switch de geri otomatik kendisini kapattı. İstiyorsanız bunu gerisi kendisini sürekli açık olacak şekilde de ayarlayabilirsiniz. Kendisi sürekli açıkken raid süresi boyunca açılan kapıların hepsini geri kapatacaktır. Onu nasıl yapacak derseniz hemen şurada minik bir editlemeyle yapıyoruz. Onu şu an göstermeyle uğraşmayayım. Devam edelim biz. Devam etmeden önce ben buraları bir sıfırlayayım. Birlikte tekrar baştan yapalım. Evet, ben gerekli şekilde bağlantıların hepsini kestim. Bir tane enerjimizin geldiğini varsayalım şuraya. Normal bataryadan herhangi bir şekilde buraya bir enerji gönderdiniz. Sismik sensör için 4 enerjiye ihtiyacımız var. Kendisi bir enerji alacak. Aldığı enerjiye göre de bunun çalışma mantığı roket C4 atıldığı zaman 3 enerji çıkışı veriyor. Patlayıcı mermi seçildi 2 enerji çıkışı, hızlı roket, yanıcı roket, el bombaları gibi şeylerde ise bir enerji çıkışı veriyor. Burada biz enerji olayını şu şekilde dengeliyoruz. Bakın mesela ben buraya 4 enerjimi verdim. Bunun pass route'unu alarak. Şimdi eğer siz burada roket C4 algılamak istiyorsanız 2 tane bu lambadan kullanın. Eğer patlayıcı mermi, seçil onları algılamak istiyorsanız, aynı şekilde torpidoyu da algılamak istiyorsanız bundan bir tane kullanmanız yeterli. Hızlı roket algılamak istiyorsanız ise direkt aktarmasını yapabilirsiniz. Yani burada enerjiyi kullanarak çıkış enerjisini hesaplayarak ona göre bir gönderme yapıyoruz. Bakın 4 enerji çıkışını buna verdim. Bunun enerjisi için de bu lambaya aktardım. Buradan bir tane daha aktarıyorum enerjiyi harcamak için. Bu pass route'u da alarak şuraya input A'ya veriyorum. Buradan kalan enerjimi alarak buradaki AND sayacına geri bağlıyorum. Bakın şu an temel sistemimiz hazır. Burada şunu not olarak ekleyeyim. Eğer otomatik kapı kapatma sistemi kullanmak istemiyorsanız, yani böyle bir ek sisteme ihtiyacım yok, bana sadece bildirim olayını, raid tespitini anlatsın diyorsanız bu AND sayacına gerek yok. Hatta şuradaki ikinci enerji çıkışına bile gerek yok. Sadece bu temel sistemi kurduktan sonra bu Industrial White Light'ın şuradaki pass route'u direkt bildirim sayacına bağlayabilirsiniz. Hatta direkt gösterelim. Gerekli sistemi kurduk. Şunu da iptal edelim gösterme amacıyla. Bakın şu an oldukça basit bir sistem. Power in'ini verdim. Ben bir tane C4 attım. Bakın şimdi bunun çalıştığını göreceksiniz. Bekleyelim.
Bakın gördüğünüz gibi çalıştı. Şu an gerekli mesajı gönderdi ve geri durdu. Eğer böyle yan tarafta bir de door kontroller, kapı kontrolü sistemi de kullanmak istiyorsanız onun da çözümü oldukça basit. Buradaki pass through'ı bir tane AND sayacına bağlıyoruz. Buradan power out'ı alarak da AND sayacının diğer tarafına bağlıyoruz. Bunun power out'ını alarak oradaki sayaca, akıllı switch'imize bir enerji gönderiyoruz açma kısmına switch'i aktif etmesi için. Bunu gönderdikten sonra bunun power out'ını alarak da bunu direkt buna da verebilirsiniz. Önemi yok. Ben sadece görsel olması amacıyla bir kırmızı ışığa verip öyle aktarıyorum. Bakın şimdi ne oldu mesela. Kapı kontrolü sisteminde ayrı olarak videoya eklerim. İzlemek istiyorsanız orayı izlersiniz. Geçmek istiyorsanız da geçersiniz. Orası size kalmış. Mesela bir C4'e attım. Bu arada yapıya atılmak zorunda değil C4. Sura atıldığı zaman da algılıyor. Yere atılsa bile algılıyor. Yani yapıya hasara bakmıyor. Patlama efektini araştırıyor. Bakın kapımız kapandı. Işıklarımız yandı, bildirim gönderildi. Burası da kendisini geri iptal etti. Şimdi buraya dönecek olursak buranın mesela C4 atıldı. Ben bu sayacı Discord'dan kapatana kadar veya telefonumdan kapatana kadar çalışsın istiyoruz derseniz şunu kaldırıyoruz. Çok basit. Hemen buradaki power out'ı alarak bunun set kısmına veriyoruz. Bakın şimdi C4'ü attığım zaman hemen bir tane daha C4 alarak atalım. Şimdi C4 patladığı zaman, tespit edildiği zaman bu kapılar açtığım sürece geri kapatılacak buradaki sistem aktif olarak çalıştığı için. Hemen bekleyelim, onu da görelim. Bakın şu an sistem geri kapanmadı. Burası aktif olarak çalışıyor. Kapıyı açtığım zaman geri kapatacak. Bakın gördüğünüz gibi. Bunu nasıl Discord bildirimine bağlıyoruz derseniz. Bunu E'ye bastığınız zaman, dur elimde kabloyla Pair seçeneği geliyor. Bu Rust Plus seçeneği. Bu Pair seçeneğiyle siz telefonunuzdan bildirim alabiliyorsunuz. Ama Rust Plus Plus botuyla bunun Discord'umuzda linki var. Botu nasıl kullanabileceğinize dair. Bu resmi bir bot. Facepunch tarafından onaylanmış. Herhangi bir riski yok. Güvenle kullanabilirsiniz. Yıllardır kullanıyorum. Pek çok kişi de kullanıyor. Yani oyun deneyimimizi ciddi manada geliştirir. Tanıtım videoları falan da YouTube kanalımızda mevcut, geçmişe giderseniz. Bu şekilde onun Rust Plus Plus ile bağlantısını kurduğunuz zaman Discord'da da Everyone bildirimleri almanızı sağlıyor. Ayrıca bunu IFTTT servisine bağlarsanız da telefonunuza mesaj veya arama gönderebiliyorsunuz ama o ücretli bir olay. Bu Discord'da Everyone olayı ücretsiz. Ama arama falan o IFTTT servisinde ne yazık ki ücretli. <clears throat> Evet, sismik sensör bu şekilde. Gereken tüm detaylarını anlattığımı düşünüyorum. Videoyu burada bir saniyelik keserek şuradaki kapı kontrol sistemini anlatacağım. Eğer kapı kontrol sistemini merak etmiyorsanız videodan çıkış yapabilirsiniz şu an. Başka bir olay kalmadı. İzlediğiniz için teşekkürler diyelim sizlere. Ben şimdi buradaki sistemi yapmak için buranın bir bağlantılarını keseceğim.
Evet, tüm bağlantılarımızı kestik. Şimdi bir enerji aldığımızı varsayalım. Şu bizim temel enerjimiz olsun. Bunun power out'ını alarak direkt buraya veriyorum. Bu yeşil birime. Bunun branch out'ını alarak switch'i çalıştırması amacıyla buraya gönderiyorum. Bu switch enerji yemediği için bunun power out'ını alarak tekrardan bunun setine gönderebiliyorum. Şimdi bunun inverted output'unu almamız lazım bizim. Onu nasıl yaparız? Onu ilk önce bunun bir resetini ayarlayalım. Tamam. Bu normalde resetli başlar, setli başlamaz. Şimdi bunun inverted output'unu aldığımız zaman bakın power in yapıyoruz. Power out, power in. Her bir kapı kontrolcüsünün iki enerjiye ihtiyacımız olacak. Birinci kapı kontrolcüsünü aldık diyelim. Buraya götürelim. Böyle power in'den veriyoruz. Sonra pass throughout'tan close'a bağlıyoruz. Onu da iptal edelim göstermek amacıyla bakın. Bunların hepsini istediğimiz kadar kapıya 2-2 enerji götürüyoruz. En sonun power out'ını alarak bunun setine veriyoruz. Buradaki power out'u alarak da reset'e veriyoruz. Şuradaki reset'e veriyoruz. Bakın kapattığım zaman çalışmıyor. Açtığım zaman çalışıyor. Bu switch'te Rust++ botuna bağlayarak telefondan, Discord'dan açıp kapatabilirsiniz. Mesela şu an aktif, kapıyı açtığım zaman otomatik geri kapatacak. Ama her kapı için ayrı göndermem gerektiği için şu an bu kapıda göstereceğim ben. Bakın kapıyı açtım, geri kapattı. Açtım, geri kapattı. Eğer bunu tek seferlik açıp kapatmasını istiyorsanız, yani sürekli çalışmasını istiyorsanız da buraya hemen bir tane daha switch ekliyoruz. Şimdi bunun power out'ını iptal ederek buna gelip buradan alıyoruz. Bunun branch out'unu yine set'e gönderiyoruz. Ama bunun son eklediğimiz power out'unu alarak bu switch'imizin off'una götürüyoruz. Bakın açtığım gibi kapıları kapatıp off olacak. Yani gösterelim hemen. İki kapımızı açtık. Switch'imizi aktif ettiğim zaman tabii buna bağlantıyı hala kurmadığım için sadece bunu kapattı. Bakın bak, açtım. Kapıyı kapattı. Geri off oldu. Hemen buradan raid kalkülatörlü, yani raid tespit sistemiyle bağlantısını kuralım. Şurada dediğim gibi şuradan zaten göstermiştim. Buradan bunu getirip buradan bunun on'la verdiğimiz zaman raid tespit sistemi çalıştığında bunu da aktifleştirerek kapıları kapatıyor. Hemen son bir kez şuradan elimize bir C4 alarak onu tekrardan gösterelim. Bu sefer şöyle ortalığa atayım şeyi göstermek amacıyla. Yapıya hasara bakmadığı amacıyla şu kapıyı açık dursun da. Bakın şimdi bekliyoruz. Bakın kapımızı kapattı. Switch'imiz devre dışı kaldı. Raid sensörümüz bildirimimizi gönderdi. Videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza takılan merak ettiğiniz sorular olursa Discord'umuza katılabilirsiniz. Rust++ botunun kurulumuna dair merak ettiğiniz konular olursa onlar için de katılabilirsiniz. Yani ne lazım olursa <laughs> Discord'da cevaplarız. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.